Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Korona Raf al çıkmıştı. Onunla azıcık maç atacağım. Şimdi ilk önce tek hesaplaşma kafatası D R'siyle gireceğim. Daha gece saat on, o yüzden şey sessiz konuşacağım çok. Böyle ilerleyeyim. Başka bir şey, parti var, parti. Hoş, tamam, bunu burayı ve Raf'ı da aldım. Yani Albay Raf'ın ultisi çok iyi. Şimdi şu an buralarını doldurayım ultisi. Ne? Birazcık kekeliyorum ya. Ne oldu ona? Attım buraya. Yani boşu boşuna atmadım, bunu alacağım. Bir, iki seviye, bir seviye falan atlatıyor bu. Can falan attırıyor. Hız arttırmıyor ama. Tamam, sen Lu bir gel buraya. Lu sen bir gel. Öl. Sen de boş yere ateş etme. Ayla öleceğim. Ho. Abi nasıl? Ölmedim. Ölmedim, ölmeyeceğim. Ölmedim, ölmeyeceğim. Ölmedim, ölmeyeceğim. Çok iyi. Bu arada şey üç bin yüz kırk şeyim var. Şu yıldız dükkanından şey gelirse, şu büyük kutular falan varsa var ya, onlardan iki mega kutuluk gelirse ondan alacağım. Yoksa bir büyük kutu bir de şey alacağım. Yani şu kostümü de alabilirim ama gereksiz yani. Normal Supercell I D'deki şey var işte. Böyle benim mesela bayağı gelişti, bayağıdır atmıyordum video. Ya böyle işte son hali. Chrome Ro her şey çok değişti. Neyse. Şimdi neyle oynasam başka? Evet, Albay Raf'la devam edeyim bence ama burada değil. Bu yeni Prover ya da bu değil. Şey, savaş topu. Azıcık daha maç atayım. Hadi bakalım. İşte takıma Collect geldi, o sıkıntı ama bizim takımda Collect var, sıkıntı yok. Şöyle, bu arada benim şeyim şeyleri biriktirmiştim ben. Güç puanlarımı, powerpointlerimi. O yüzden beş seviye yaptım alır almaz. Yani benim Brawl Pass'im var bu sezonda. O yüzden alabildim kolayca. Hayda. Gol yedik. Net. Hadi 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 ya.
Oo. Hadi. Abi nasıl? Nasıl? Ya o Surge'de olduğu gibi mucize mi oldu? Yok artık. İnternet kötüleşti ya. Ama evet kasmıyor aslında. Ufak bir donmaya da kasma demezsin ya. Proxx Adam. Neden adamı böyle yaptım bilmiyorum ama. Hadi gol at ya Lu. Heh tamam. Şöyle devam. Şuraya koydum. Hadi Day Frank diyemedi ya. Hadi Lu aldı benim şeyimi ama güçlendi bayağı. Çünkü arkadaşları da alabiliyor. Brawl Talk izlediyseniz. Al attım. İşte bu. Bu arada Fenerbahçeli değilim. Eskiden Fenerbahçeliydim ve bayağı eskiden açtığım için hesabı böyle kaldı. Onu da söyleyeyim. Hiçbir takım tutmuyorum ben. <laughs> Çok nadirim. Bu arada benim görevlerim bir, bir türlü gelmiyor. Zaten mega kutu var. Olmayan karakterlerim de Byron, Sandy, Amber. O başka bir karakter seçeyim ya. Collect. Bununla ya da atıcı seçeyim bir tane. Barley'i de yani videodan bir dakika önce falan şey yaptım. beş yüz kupa nerede o? Her şey beş yüz kupa valla. Sezon bitti ya daha yeni. Bayağı da şey geldi. Yıldız puanı. Piper'ı da yaptım. Vallahi ben beş yüz kupa yapıyorum. Can sıkıntısından. Koltuğumun falan şeyi çıktı. Gümüş mermisi, yıldız gücü falan. Öyle. Şimdi neyle oynayayım? Crow'la oynayayım. Ya da Shelly'yle mi oynasam? Yok, Crow'la oynayayım. Crow ile de değil. Ödül avında oynasam yok. Ben sadece hesaplaşma ve savaş topunu seviyorum. Yani diğerlerini çok sevmiyorum. Ödül avı, soygun, elmas kapmacayı ben hiç sevmiyorum. Oynayacaksam bundan ya, ama kafam karıştı. Çift hesaplaşma oynayayım bari. Bayağıdır çift hesaplaşma oynamıyordum. Şöyle. Şöyle. Hop hop. Hadi dışarı, dışarıdan sesler geliyor. Şimdi o aksesuarımı basıp gitsem sıkıntı mı olur? Hadi gittim. Adamlar neredeyse tek attı ya. Vallahi billah. Bayağı yani şey oldu. Bayağı oho. sekiz bin mi atsam yok. Ha ben çift hesaplaşmada baksana. üçe yüz zafer o kadar oldu mu ya? Vay. Ee, tek oynayayım bari ya. Tek iyidir. Yani tek de çok iyi oynuyor. İyi değil de yani en iyi oynadığım şey o. Ha, anladınız işte. Ben üste gideceğim ya, orada, orada, orada ölmek istemiyorum. Çok kekeledim ya.
Öl orada hadi. Hadi ölürsün. Ya. Heh. Ay, o zehir de tam son anda bitiyor ya. O sinir ediyor beni. Oyunda. O iki zehirci kapış. Kapışır. Hop. Tamam. Ulti atma, ulti atma, ulti atma, ulti. Ben öldüm. Aa, ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Ölmedim, ölmedim. Çok iyi bir hareket yaptım. Ben olur olmaz bunu bakayım. Ho, zor kurtuldum. Az ben prolaştım mı bana mı öyle geliyor? yirmi bin kupa oldum. Çok iyi. Ben neden bu ultimi boşa attım? Belli olur, belliydi böyle olacağı. O Mac yalnız tek vuruşunda sekiz yüz altı vuruyor. Şu anda artı bir mi iki mi onu garantiledik. iki idi pardon. bir olamaz yani. Hatta artı oğlum. Oh, Meski de aldı. Me Mesk Max'ı da aldım işte. Burada Leon vardı. Vardı vardı. Oo, bu maç benim. Ay. Tamam. Crow beş yüz elli yapar mıyım ya? Bilmem ki şimdi. Jesse ile mi oynasam? Spike'la mı? Spike'ı daha bugün şey yaptım, yükselttim, o yüzden çıkmamış. Rosa fullenmiş. Mike full. Bu full değil. Şunu bir çıkaramadım. Jesse full. Shelly full. El Primo full. Tamamen full artı full yani. Azıcık ben Colonel Ruffs'la oynayayım, sonra bitireyim. Colonel Ruffs evet. Çok güçlü bir karakter. Çok sevdim. Yani bugün çıkardım daha öğlen. Öğlen bile değil yani. Akşam çıkardım. Öyle yedi gibi çıkardım, saat daha on. Yani. üç saatte iki yüz kupa. Bir de binlik görevi vardı, onu ben çoktan yaptım ya. on beş maç kazan var ya, binlik görev. Biliyorsunuzdur. Tamam. Ay, dışarıdan ses geliyorsa <laughs> video sesi duyulmuyor da yani, çok ses var. Onu sen alamazsın ki. Bir de deniyorsun ya. Hiç mi Brawl Talk izlemedin? Sadece arkadaşları diyor. Sen benim arkadaşım değilsin. Try Bogdan. Bogdan. He, öldürdün değil mi? Allah.
Hadi. Hadi öl. Hadi. Buradan da yatayım valla. Video <laughs> proluklarla doğru olacak. Abi, abi. Şurada mister P bir şey yokmuş. Tamam, burada biri var mı? Ya emojiler, ben yeni gelen emojileri kullanmayı sevmiyorum. Önemli olan şekli değil yani. Tepkisi, tepkisi çok olsun benim için yeter. Attım buraya. Oo, boton. onuncu bot. Bot onuncu. Nasıl bir isim var ya? Azıcık garip. Yani ne güzel öldürdüm yüklerine mister P. mister Beleş aldı. Ha işte. Ben yalnız kumanda etmiştim. Şey alamadı. Hareket ettiremedim. Bir rütbe atlatayım ya. Yok. Evet, zaten on dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.